Allah bu taraftan kapıyı bu kadar açtıysa, üç kız çocuğuna, iki kız çocuğuna, sonra bir kız çocuğuna bile, bu kapı bu kadar açıksa, bu sırları şeytan bizden önce öğrendi. O da biliyor ki, bir kız çocuğunu batırır, diploma ile liseye gönderir. Diploma ile filan diyarda zillete rağmen okumaya gönderirsem, bunu becerebilirsem, ümmet bir ana kaybetti. Ümmetin kaybettiği her ana, Resulullah'ın gözünde bir damla yaş demektir. Bunu biliyor şeytan. Bunun için İslam topraklarında ne zaman bir ihtilal, yabancılar bir işgal yapsalar, ilk yaptıkları iş kadınlara hürriyet sağlamak olur hemen. İlk uğraştıkları çarşaftır, peçedir, tesettürdür. Sanki her işi halletmiş de bütün dertler bitmiş gibi aman kızlar okullara gitsin yoksa bu ülke kalkınmaz demeye başlarlar hemen. Bunun için hain, hain zalimler Irak'ı işgal ettiklerinde ilk eylemleri kız çocuklarını serbest bir şekilde okullara göndermek ve tesettürden kurtarmak oldu. Başka yerlerde de çok iyi bildiğiniz tarihte böyle gerçekleşti. Çünkü ordularla <laughs> işgal etmek, ordularla masraf etmekten çok daha kolayı ümmetin kadınını heder etmektir. Kız çocuğuyken başladın mı kafasına onun erkek düşmanlığını? Kız çocuğuyken daha, daha henüz beş yaşındayken boşanınca nasıl geçineceğinin hesaplarını yaptırttın mı kız çocuğuna? Ümmet battı o zaman. <laughs> O zaman evlenin, çoğalın, secde eden, Allahu Ekber diyenler çoğalsın diyen Muhammed Aleyhisselam'ın hasretine ve sevdasına engeli doğal yollarla çıkardın demektir sen. Bunu çok iyi bildiği için şeytan, çok iyi bildiği için, tıpkı Darun Nedve'de hicret etmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında en iyi hangi karar olacağına dair Ebu Cehil'leri yönlendirdiği gibi, şimdi İslam topraklarına gireceği zaman kafirler ya da kendi yerlerine birilerini gönderecekleri zaman hemen ilk talimatı kadın üzerinden iş yürütün. Kadın üzerinden. Araba lastiği satacaksan da kadın resmi koy. Bir yerde seçim kazanacaksan da liderden önce karısının resmini koy diye talimat veriyor. Çünkü Resulullah'ın hasreti secde eden, Allah diyen, cihad etmek isteyen, cennet hasretiyle yaşayan kadınların doğuracağı çocuklar üzerinden yürüyordu. Şeytan da Resulullah'ın hasreti neredeyse o hasreti orada toprağa gömmek için planlar yapıyor.